O zaman sana.
Uygun ama fazla uzamasın. Ondan sonra bir toplantım daha var.
Biraz konuşabilir miyiz?
Buyurun Selim Bey.
İzninle Ayşegül.
Siz gelmeden önce bir şey konuşuyorduk.
İyi. Ben çıktıktan sonra devam edersiniz o zaman. Şimdi lütfen bizi yalnız bırakır mısın?
Bu kadar acil olan nedir sorabilir miyim?
Hande. Ondan uzak durmanı rica ediyorum Teoman.
Neden?
Bir nedeni yok. Ya da şirket içinde fazla samimiyetten hoşlanmıyorum diyelim.
<laughs> Bu çok komik. Senin Ayşegül Hanım'la halini düşündükçe.
Öyle bir şey yok. Vardıysa bile artık yok. Üstelik konumuz da bu değil.
Hayır, Hande Hanım'ı kendine ayırmak istiyorsan bunu açıkça söyle. Ben hakkının yenmesine alışkın biriyim ne de olsa.
Şansını fazla zorlama Teoman. O kız sana göre değil. Üstelik hiç değil.